Merhaba dostlar, ne yaptınız? İnternet bir kez daha gücünü gösterdi ve Warner Bros. Yayın hayatına 27 Mayıs'ta başlayacak HBO Max'in içeriklerinden birinin Justice League filminin Zack Snyder versiyonu olacağını açıkladı. Peki bu versiyon neydi? Vizyona giren filmden nasıl farklı olacak? Neler göreceğiz? Hepsini bu videoda sizlerle paylaşacağım.
How many of you are there? Not enough. Do you really think that
Oh, wow, they really just vanish.
Tesadüf bu ya, tam 3 sene önce dün büyük bir trajedi sonrası kızını kaybeden Zack Snyder'in Justice League filminden ayrıldığı duyuruldu. DC evreninin şekillendirilmesinden de sorumlu olan Snyder'in ayrılması büyük tartışmaları da beraberinde getirdi. Ama Warner Bros., Avengers veya Buffy the Vampire Slayer'dan hatırlayacağınız Joss Whedon'ın Justice League'i bitireceğini ve 17 Kasım'a kadar filmin yetişeceğini duyurdu. Stüdyo bununla da kalmadı. Zack Snyder'in çektiği filmi çok karanlık bularak bazı değişiklikler yapmak istedi. Söylenilene göre 3,5 saat olan Snyder'ın kaba kurgusunu 2 saate düşürecek makaslar atıldı. Hoş, buna daha sonra geleceğiz. Ve filmin daha neşeli olması, yeni kurgusunun sırıtmaması için %20'sine yakınını yeniden çekti. Hatta ilk fragman ile son fragman arasındaki fark bile nasıl bir değişim yaşandığını gösteriyordu. Eleştirmenler ve DC hayranları tarafından beğenilmeyen film 700 milyona yakın gişe yapmasına rağmen yüksek bütçesi nedeniyle milyonlarca dolar zarar etti. Bu yaşananlar bir hayran hareketine de ilham verdi. Snyder'in versiyonunun daha iyi olduğunu hayal eden DC hayranları Release the Snyder Cut, yani Snyder'ın kurgusunu yayınlayın kampanyası başlattı. Hatta işi abartıp Warner Bros. Binasının üzerinden bu sloganın yazılı olduğu uçak bile uçurdular. Ve hatta 17 Kasım 2019'da Gal Gadot ve Ben Affleck gibi filmde rol alan isimler de buna destek veren tweetler attı. Ve o zamandan beri de hala konuşmaya devam ediyoruz. Ama bilin bakalım ne oldu? Bizi kandırmışlar.
Huh? Oh, that's rude.
Release the Snyder Cut hareketi başladığında Warner Bros'un bu filmi tekrar gün yüzüne çıkarmak gibi bir fikri yoktu. Ta ki HBO Max platformunun hayata başlayacağı belli olana kadar. 17 Kasım 2019'da, yani filmin oyuncularının bu paylaşımı yaptığı günün sabahında saat 7'de Zack Snyder ve yapımcı eşi Deborah menajerinden bir telefon aldı ve Warner Bros'un fikrini değiştiğini öğrendi. Yani oyuncular ve Zack Snyder bu paylaşımları yaptığında bu kurgunun yayınlanacağını biliyordu ve daha fazlasını isteyebileceklerini düşünerek baskıyı arttırmak için bizi kandırdılar. Bu başarılı da olmuş gibi duruyor. Aslında 3 gün önce bu haberler yabancı sinema yazarlarının olduğu WhatsApp gruplarında dönmeye başlamıştı ama inanamamıştım. Kimse inanmıyordu. Warner Bros. Zarar ettiği filmin başka bir versiyonunun yayınlanması için 30 milyon dolara yakın bir bütçe daha harcayacaktı. Aradan 2 gün geçmedi ki Henry Cavill ile birlikte "Parçala beni seksi canavar, kaslarının arasına hapset." Filmi tekrar izleme partisi düzenleyen Snyder, kurgu olduğu her halinden belli olan bir yayın sonu ile
See that?
Oh.
Oh my God.
God.
<laughs> Oh my God.
Oh my God. Oh my God. Oh my God. Oh my God.
Filmin hayranlarına kendi kurgusunun geleceğini duyurdu. Bunu duyduğunuzda özellikle bu hareketi destekleyenlerdenseniz çok mutlu olduğunuza eminim. Ama tahmin etmediğiniz bazı şeylerin olduğunu da size söylemek zorundayım. İzleyeceğiniz şey o bolca konuşulan Snydercut olmayacak. Çünkü çok şey değişti. Zaten The Hollywood Reporter'a bu haberi değerlendiren Snyder da aynı şeyi söylüyor. Tamamen yeni ve farklı bir şey yapacağız diyor. Yani sizin istediğiniz şey bu değil. Şimdi biraz Snyder Cut'ta neler vardı, yayınlanacak versiyonda neleri göremeyeceğizden bahsedelim. Öncelikle kaba kurgunun ne olduğunu açıklamak lazım. Filmin çekimleri bittiğinde, hatta bu tarz yüksek bütçeli filmlerde çekimler devam ederken çekilen sahnelerin nasıl durduğu ve görsel efektler ile ilgili ön hazırlık yapılması, gerekirse yeniden çekilmesi için kaba bir kurgu yapılır. Bu kurgu genellikle filmin vizyon süresinden dakikalarca hatta saatlerce uzun olabilir. Zack Snyder'ın elinde de böyle 3,5 saatlik bir kurgu mevcuttu. Dolayısıyla memnun olmadığı bazı sahneleri yeniden çekmek, filme girmeyen ve dolayısıyla görsel efektleri yapılmamış sahnelerin görsel efektlerinin yapılması, müziklerinin yeniden elden geçirilmesi gibi zorunlu işlerin yanı sıra DC evreni değiştiği için yapılması gereken zorunlu işler de var. Bu noktaya geri geleceğimizi söylemiştik. Bu 3,5 saatlik kaba kurgunun gerçekte ne kadarının Snyder'ın yayınlamayı düşündüğü versiyonda olacağından emin değiliz. Hatta Warner Bros'un izlediği versiyonun 2 saat 20 dakika olduğunu da biliyoruz. Ama şimdi yeniden çekimlerle beraber 4 saatlik 6 bölümlük bir dizi formatında yayınlanma ihtimalinden söz ediliyor. Dizi derken Netflix'in Hateful Eight filmine yaptığı gibi yani. Chapter chapter. Bu da orijinal filmin en büyük sorunlarından, özellikle Cyborg, Flash ve Aquaman'in hikayelerinin daha iyi anlatılamamasını çözecek araç olabilir. Mesela o kurguda Aquaman'in daha detaylı bir Atlantis hikayesinin olduğunu biliyoruz. En çok değişmesini beklediğimiz karakter hikayesi ise tabii ki Superman. Hatırlayacaksınız, yeniden çekimlerde Henry Cavill, seni seksi şeytan, lazerli gözlerinle göğsüme adını kazı, Mission Impossible çekimleri nedeniyle bıyığı ile yer almış ve bütün bu sahnelerde dijital olarak bıyığı yok edilmişti. İşte o sahnelerin hiçbirinin bu versiyonda olmayacağı düşünülüyor. 2 milyon dolarlık çöp yani. Aslında Superman'i yeniden hayata döndüren Justice League ekibi değil, Steppenwolf ve Darkseid olacaktı. Hatta Superman'i kötülüğe döndürmek için Lois Lane'in öldürüldüğü bir gerçeklikte olacağı söyleniyordu. Bu da aslında Batman'in rüyalarının gerçeğe dönmesi ve filmin ilk yarısında Superman'in o çok beklediğimiz siyah kostümüyle Kahramanlarımızı pataklaması demekti. Tabii ki daha sonra Superman de Justice League tarafına geçip Steppenwolf ile savaşacaktı. Bu hikaye boyunca 3 filmlik serinin asıl kötüsü olacak Darkseid'ın hikayesini de öğrenmeye başlayacaktık ama artık 3 film olmayacağından bunu alabilecek miyiz bilmiyoruz. Hiç göremeyeceğimizi düşündüğüm bir değişiklik ise Zack Snyder'ın Justice League filmindeki Green Lantern bağlantısı. Superman'in Alfred'i ziyaret ettiği ve atılan bu sahnede aslında Hal Jordan'ın Alfred'i ziyaret ettiği bir sahne olması gerekiyordu.
Wow.
Ama artık yeni versiyonda Green Lantern görme ihtimalimiz çok düşük. Sonuçta Zack Snyder'ın Justice League filminde olduğu ama göremediğimiz konuşulan çok şey olmasına rağmen açıklamalara bakacak olursak Zack Snyder daha farklı bir rota seçecek gibi duruyor. Benim tahminim J.J. Abrams gibi internette fan teorileri okuyarak insanları mutlu etmeye çalışacak. Çünkü büyük bir baskı altında olacak. Tabii ki Zack Snyder versiyonu Justice League'de daha karanlık bir tema ve müzikler de bize eşlik edecek, Man of Steel'de olduğu gibi. 2021'in başında mı, sonunda mı, ne zaman Justice League'i izleyeceğimiz ise bilinmiyor. Snyder şu an Netflix için yaptığı zombi filmi Army of the Dead ile meşgul. Zaten korona meselesi yüzünden yeniden çekimlerin ne zaman başlayabileceği ise meçhul. Açıkçası ben bu işten pek de ümitli değilim. Ama umarım ben değil siz haklı çıkarsınız ve bu iş Batman ve Superman'in uzun versiyonu daha iyiymiş abi deyip sadece Ben Affleck'in poposunu gördüğümüz zamana benzemez ve harika bir iş izleriz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl bir film ya da dizi bizi bekliyor? Neler göreceğiz sinema versiyonundan farklı olarak? Zack Snyder Justice League'i güzelleştirebilir mi? Yoksa Joss Whedon'ın versiyonu aslında güzelleşmiş hali miydi? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Daha fazlası için ekranda çıkan iki muhteşem videodan birini seçebilirsiniz. Bir tanesi sizi paralel ve muhteşem bir evrene götürebilir. Instagram'da da Kafein Sinema'dan bizi takip etmeyi unutmayın. Ben Berk, bir sonraki videoda görüşmek üzere.